İlk önce deyim hamınıza salamlar. Bugün Toca Life Nefes ile aramızda olan davanın detaylı şəklini sizə danışacağım. Videoya Azərbaycanca giriş elədim. Ama bundan sonrası Türkçe olacak. Devam edelim. Ee, neden Toca Life Nefes'le kavga ettik? Yani Melisa Games'te bir nevi diyebiliriz. Neden kavga, neden ibaret ve ne yaşandı aramızda onu söyleyeceğim bugün sizlere. Şimdi e, böyle söyleyeyim sansilerim. Ben e, Toca yani Peg Stick diye bir oyun vardı ve ben bu oyunu Toca Sunset, Sunset Toka'dan ve It's Anya, Anya kanalından gördüm. Sunset Toka'nın minik kuzeninin kanalı biliyorsunuz. It's Anya, takip etmek isteyenler de takip edebilir Anya'nın kanalını ve çok güzel bir kanalı var. Ben Anya'nın kanalından Peg Stick'i öğrenmiş oldum ve çok güzel bir oyundu. Bayıldım yani aslında. Ama e, Roblox'a falan biraz benzediği için oyunu indirmek istemedim açıkçası. Ne de olsa zaten e, Roblox'a benzer bir oyun. Yani bende zaten Roblox var. Bari ona benzer bir oyun neden olsun yani. İki tane aynı oyun gibi oyun neden olsun diye düşündüm. Ama sonradan e, kanalıma içerik çekmek istediğimde Roblox çekmeye karar verdim. E, Roblox'ta bende bir hata yaşanıyordu. E, o yüzden de Roblox çekmemeye karar verdim yani. O yüzden Pegstick indirdim ve bu arada arka plana <laughs> önemsemeyin. Yani arkada yeni evimi yapıyorum. İsteyenler göre, yani bakmak isteyenler bakabilir. Arkada yeni evimi yapıyorum. Bu sadece birinci kat sansilerim. Evet, e, ben e, bu sayede nasıl söylesem size şimdi. E, yani indirdim oyunu ve oynamaya başladım. Videodan önce az çok oynamadım yani azıcık bir şeyler oynadım ve hiçbir şey anlamadığım için dediğim gibi oyundan çıktım. Ve video kaydımı başlatıp oyuna geri geldim. Oyunu oynamaya başladıktan sonra sevdim açıkçası ama Roblox'a benzediği için ve oyunu hiçbir şekilde anlayamadığım için, mesela oyunda bende kasmaları falan olduğu için e, oyunu oynayamadım ve beğenemedim de bu durumda da. Ee, sonra yorumlara gördüğünüz gibi Toca Life Nefes yani Melisa e, bana bir yorum yazdı. Ne, bu oyunu ben çekmiştim. Neden benim fikrimi çaldın? Ben de onu nazik bir şekilde kalpli emojilerle ben senin fikrini çalmadım. Bunu Sunset Toca ve It's Anya çekmişti. Ve It's Ayna çek Ayna <laughs> Ayna ne pardon yanlış oldu. Anya çekmişti ve ben onlardan gördüm ve oyunu beğenip indirdim. Senden görmedim dedim. O da bana cevap olarak hayır benim fikrimi çaldım. Ben şu an e, evde değilim ve benim internetim zayıf. O yüzden videonu izlemedim ve sen onlardan değil benim fikrimi çaldın dedi. Ben de tabii ki de nazik bir şekilde yine cevap vermeye çalıştım. Ama başka bir telefondan yazmak mecburiyetinde kaldım. Kendi telefonumda bir anlık internetim gitti ve geri giremedim internetime.
Ee, ondan sonra ben de hemen e, cevabımı verdim yani e, o hesaptan. Hayır ben yapmadım, yani senden çalmadım, kendi fikrimde istediğim oyunu çekebilirim dedim. O da hayır benden sonra çekemezsin gibi bir şeyler söylemeye başladı. Ben de senden sonra çekmedim. İlk ben çektim ve sen benden sonra oyunu çektin dedim. Ee, isteyenler inanmazlarsa ben e, girip kanalına bakabilirsiniz. Ben bütün telefonlarımızdan, bizim telefonlarımız yani benim cihazım Samsung yirmi, A yirmi, Samsung A yirmi. Annemki de Samsung A yirmi. Babam e, Note on kullanıyor. Abim de Note sekiz kullanıyor. Redmi Note sekiz. Onların telefonlarından da Melisa'nın yani Nefes'in kanalına giriş yaptım ve gördüğünüz gibi orada da Nefes, ismi Nefes diye gözüküyordu. Ben de ön isim koyabileceğini veya da kanalında bir sıkıntı yaşandığını düşünebilerek bunun üstüne pek de gitmedim. Oysa hala da devam etti. Bana şey yazdı. Benim arkadaşlarım da gözükmüyor. Sen de gözü yani benim arkadaşlarım da gözüküyor. Sen de gözükmüyorsa ben bunun için ne yapayım? Ben de bizde hiçbir telefonda gözükmüyor dedim ve bunun üzerine hatta bir iki tane arkadaşıma, mesela Alisa'ya yazdım bunu. WhatsApp üzerinden yazdım. Ee, rica edersem kanalına girip bakabilir misin diye. O da girdi baktı ve isminin hala Nefes olduğunu söyledi. Ben de yani büyük ihtimalle bir sıkıntı olabileceğini düşünerekten bunun üzerine gitmedim tabii ki de. Ama o konuyu uzatmaya çok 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 devam etti. Ben de o yüzden artık kendimi savunmak zorunda kaldım. Ve ben oyunu sen yapmadın. İsteyen herkes bu oyunu oynayabilir. Yani oyun sana özel değil. Mesela bir eşya alıyorsunuz ya, herkes diyor bu kopyacı benim eşyamı almış. O eşya sana mesela özel değil. Mesela ben vanilyayı aldığım için bana hiç kim linçlemiyor. Çünkü vanilya mesela başka bir sürü kanalda var. Mesela bir kanal önerelim. Hmm, kimi önerebilirim? Toka Valesi, Valesine diyorum pardon, Vanessa diye bir kanalda da vanilya var. Ee, ve mesela o Vanessa'ya özel veya da has değil mesela yani. Ben de onu kullanabilirim mesela yani. Onu söyledim. O da hayır falan demeye devam etti işte. Kavgayı büyüttü. Sonra ben bir video çektim bu konuyla ilgili. O videoyu sileceğim. Bu video kalacak herhalde büyük ihtimalle. O da o videoya özel benim videomu yine kopyaladı. Ben oraya yazdım ki Toca Life Nefes Melisa Games kavga. Hatta inanır mısınız yazıyı bile aynı yapmış yani. İnanır mısınız yazıyı bile aynı yapmış yani. O da oraya kavga ve Montukin yazmış. Bir de ismimi doğru yazmamış. Rica edersem ismimi değiştir. Değiştirmeyeceksen videoyu sil ve yeniden yükle. Yani eğer değiştirmeyi bilmiyorsan, ama büyük ihtimalle biliyordur. Ee, şimdi ben de Bu konuyu hemen kapatmak için videoda ona istersen e, benden özür dile barışalım dedim. Ama bu konuyla hiçbir şey söylemedi. Hatta bana hayvan demeye çalıştı. Videoda sen hayvan mısın ki anlamıyorsun dedim. Birincisi bu kelime çok saçma. Orada bir yerde dedi ki hayvanlar havlar. Hayvanların hepsi havlamaz. Civcivler falan yani. O, ona bari köpek deseydin daha iyi olurdu. Mesela orada bir yanlış kelime kullanmışsın ve orada bir sürü yanlış kelime kullanmışsın. Kötü kelime değil yani küfür falan değil. Umarım yanlış anlamazsınız, sana dilerim. Nasıl kelimeler? Konuşmaya hitap olmayan kelimeler, seviyesizce ve e, yazılım hataları oluyor ya, konuşma hatalı kelimeler vardı. O yüzden pek de dediklerini anlamadım. Yani yanlış anladıysam da özür dilerim ama doğru konuşmamışsın, yani konuşamamışsın. Eee Niye konuşamamışsın onu da bilmiyorum gerçekten. Hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok. Ee, ben de bunu önemsemeyerek dediğim gibi üstüne gitmedim ve bana hayvanlar anlamaz dedim. Bir kere e, bu kendi takipçilerine ve bu videoyu izleyen kişileri de yanlış bilgilendiriyorsun. Hayvanlar anlamaz diye bir şey yok. Hayvanlar insanlardan daha iyi anlayabildiği şeyler var. Hatta farkında mısınız? Hayvanlar bile insanlardan ya daha iyi davranıyorlar birbirlerine karşı veya insanlara karşı. O yüzden o kelimeyi de lütfen düzelt, yani yanlış söylemişsin. Ve dedi ki sen beni kopyalamışsın, ben seni kopyalamadım. Herkes istediği oyunu çekebilir. Orada bir yerde demiş ki e, bu bana söyledi Gacha Life veya Toca Life çekme. Sen bana dedin ki e, ben o oyunu çekiyorum, o halde sen onu çekme. Eğer ben o oyunu, sen o oyunu çekiyorsan o halde sen de bu durumda Gacha Life, Toca Life çekmemek zorundasın. Neden mi? Çünkü Gacha Life ve Toca Life'ı ilk ben çekmiştim. Bilmeyenler için söyleyeyim. İlk ben kanal açmıştım tam bir yıl önce ve bunun ardından köydeydik yani açtığım zamanda. Ve eve döndüğümde hemen ilk videomu indirdim. Ardından yani gece indirdim ve sabah e, olduğu gibi Nefes'in yanına, yani onun evine gittim ve Nefes'e söyledim. Nefes de kanalı rica etti benden. Ben de onun için kanal açtım. O bana dedi ki ben yüzümü göstermek istiyorum. Ben dedim bence annem falan çok kızabilir, başka bir oyun çek. O da dedi ki senin o çektiğin oyunu çeke, çekeceğim. Ben de e, çekebilir misin ya çekebilir miyim demedi. Çekeceğim dedi. Ben de hiçbir şey demedim. Çünkü oyun benim oyunum değil veya bana has oyun değil. İsteyen herkes çeker. Ama Gacha Life öyle olmadı işte. Ben Gacha Life'ı geldim oynamaya başlamıştım. O da aa sen Gacha Life mi oynuyorsun dedi ve hemen indirdi. Ben de tabii bir şey demedim. Ee, sonra bir karakter yaptı, dedi bu benim karakterim. Ben dedim karakter biraz çirkin olmuş. Yani çirkin değil de biraz garip olmuş. Gözleri falan korkutucu gözüküyordu. Yani küçük, küçük izleyicilerimize uygun değildi. Ben de onun için yeni bir karakter yaptım. Ve o da karakterini tabii ki de çok beğendi.
Ee, ve dedi ki bu artık benim karakterim olabilir mi? Ben de dedim tabii ki de senin için yani. Gacha Life'ı da ben ona öğrettim. Toca Life'ı da ben öğrettim. Ben Toca Life Queen izliyordum. Ama ben indirmiyordum oyunu. Bugün eve gittim ve onun indirdiğini fark ettim ama oyunu oynayamıyordu. Benden rica etti. Dedi ki Güneş e, bana oynayan, Sansi bana oyunu nasıl oynayabileceğini göster. Ben de bilmiyordum tabii ki de. O mağazaya giriyordu iki dakikadan bir. Ben mağazadan çıkıp oyuna girmeye çalışırken o hemen yine mağazaya giriyordu. Ben de bu dolaşıkla telefonu onun elinden alıp girmeye çalışmıştım ama telefonu vermemişti. Ee, o yüzden de girememiştik. Ben de eve gidince bari kendim indireyim dedim. Çok pahalı şey yani büyük bir hacme sahipti. Hacim yani büyük bir dosyaydı ve ben de bunu göze alarak indirdim. Hatta bazı oyunlarımı sildim Toca Life World için. Bu arada ben YouTube içinde zaten bir sürü oyunumdan ve hesabımdan olmuşluğum var. Bunu da bilmiş olunuz. Evet, ben de hemen çabucak yani te, tez diyorlar Azerbaycanca. Çabuk bir şekilde bunu halletmek için oyuna girdim ve ben mağazaya ilk olarak girmedim. Ee, onun yanındaki başlama butonuna tıkladım. Yani aslında mağaza yoktu. Direkt zaten bende buton vardı ama onda ikisi de bir anda çıkıyordu. Belki oyuna bir kere girmiş ve ben çıkmış olabilir. O yüzden de olabilir. Oyuna girdim ve oyunu oynamaya başladık. Sonra tam bir yıl geçti. Yani ben kanalımı sildim. Eski kanalımı da kapatmıştı ama silmemişti. Ben e, bütün YouTube'u sıfırlamıştım. Ardından hemencecik e, o kanalı açtığını fark ettim. Yani yine kanala devam ettiğini fark ettim. Ama ben video yüklüyordum ve videolar gözükmüyordu. O herkese açık bölümü e, bende herkese açık duruyordu. Ama bir bug olmuştu. Yani düzeltemeyeceğim bir bug. O da bana YouTube'u sıfırla dedi. Sıfırladım tekrardan ve bug'ım düzeldi. Çok mutlu oldum ve hemen açmaya başladım yani. E, ve beraber çekmeye başladık. İlk videoyu yine ben attım. Nasıl mı söyleyeyim. E, Ben ilk videomu attım ve sabahsı ondan bir sonraki günde Nefes de ilk videosunu paylaştı. Ve böylelikle ilerlemeye başladık ve abonemiz bu sefer artıyordu. Yani ilk Nefes'in abonesi artmıştı. Nefes yüz aboneydi ama ben hala otuz aboneydim. Sonra bir anda benim iki yüz olduğumu fark ettik. üç yüz olduğumu, dört yüz olduğumuzu, beş yüz olduğumu, hatta altı yüz olduğumuzu fark ettim. Çok mutlu oldum tabii ki de bu duruma da. Onu, yani onu da söyleyeyim ki Toka kanalı da onun için ben açtım. Çünkü kanal açmayı da bilmiyordu. Hatta bir iki kere kanalını silmek de istemişti. Yardımcı oldum ama hiçbir şekilde kanalını silemedik bu arada. Niye bilmiyorum yani bir hata falan çıkıyordu o yüzden. Evet, böyle söyleyeyim ki Nefesle aramızdaki kavga bundan ibaret. O bana gelip yorumlara kavga çıkardı. Hatta beni telefonla arayıp onu ben yapmadım, benim arkadaşım yaptı gibi bir şeyler söyledi. Ben de ona inanmadım. Çünkü geçen kere de böyle bir kavga çıkmıştı ve onda da arkadaşı demişti ve yine aynı arkadaş. Ben de inanmadım doğal olarak. O da zaten e, ben yalancı mıyım falan dedi. Ben de tabii ki de değilsin gibi şeyler yazdım ama yine kavgayı uzatmaya başladı. Hatta bana aradı.
Ee, telefona dediğim gibi yine o kızı ya da o çocuğu kimse artık onu suçlamaya devam etti. Ben de artık doğal olarak bir şey yapmadım sansilerim. Ee, işte böyle sansilerim, eğer Nefes benle yani Melisa barışmak istiyorsa kendi gelip özür dilemesi lazım. Çünkü ben hiçbir şey yapmadığım anda kavgayı o çıkarttı. İster inanmayın sansilerim ama bence inanacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ilk de o gelip söyledi ve ben barışmaya çalıştım. Yani kavgayı hemen durdurmaya çalıştım. Uzattı uzattı. Hatta onun videosuna da bakabilirsiniz. Beni kopyaladığı videosuna. O yazıları bile kopyalamış. Orada demiş ki ben onu, o beni kopyalıyor. Ben de yazdım ki yani benim abonem senden çok. Yani yorumları kapamış başka bir video çektim. Dedim ki benim zaten abonem senden çok. Benim videolarım senden çok. Yani ben e, kendim çekiyorum istediğimi. Ben seni niye kopyalayayım? Eskiden o benim bazı evlerimi kopyalıyordu izinsiz ama biz onları önemsemiyorduk işte. E, yani oradan zaten biliniyordu her şey. Evet yani kendi de biliyor. Lütfen yalan söyleme. Eskiden evlerimi kopyalıyordum. Lütfen e, kopyalıyordun. Yani lütfen yalan söylüyorum falan deme. Yani yapıyordum böyle bir şey ve bunu herkes biliyor. Evet Sansinim, yani aramızdaki kavga bu kadar. Gelip benden özür dilemesi lazım. Ben ondan özür dilemem. Çünkü kavgayı o başlattı. Yani ben ona bir şey demedim halde durduk yerde gelip kavga başlattı. O yüzden de yapacak bir şeyim yok. Sizleri seviyorum sansilerim. Bu arada arkada da böyle bir dediğim gibi video vardı izlemeniz için. Ee, evimi de yaptım yani umarım orada beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum sansilerim. Güle güle. Zaten videoda da kendisi kavgayı ben başlattım demişti. Yani isterseniz gidip izleyebilirsiniz. Evet ben başlatmış olabilirim demişti. O yüzden sansilerim, yoksa başka bir durum yok. Sizleri çok seviyorum sansilerim. Bay bay.